Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bir saat boyunca Eslant'ta Genie ile Satiros keseceğim. Moblar birbirinden çok uzak duruyor ve Priest olduğum için hızlı koşma şansım yok. Sürekli tomdan da CV alamam. Bundan dolayı çekme skill'i koyacağım. Aynı zamanda Malice de koydum. Loot ayarlarımı kontrol ediyorum. 1K'da. Uruktron TS basacağım. Genie'yi başlattım. Umarım KS gelmez. Bu yaklaşık 8. Satiros video denemem oldu. Sürekli KS geldiği için. Yani bazen 5. dakikada, bazen 55. dakikada KS geliyor. Baştan çekmek zorunda kalıyorum videoyu. Gerçi yani KS gelmesi veya görevcilerin gelmesi de bu işin doğasında var ama olsun, gene de hiç KS gelmemiş şekilde bir sonuç görmek istediğim için bu şekilde video çekmek istiyorum. Malis'le 5 vuruşta ölüyorum hop. Acaba Malis koymazsam kaç vuruşta ölür merak ettim. Atak range'imi de arttırmayı unutmuşum. Bu arada onu da arttırdım. 6 seferde ölüyor Malis'siz de.
Bu sefer 5'te öldü. Ama gene de malis koyacağım. Çünkü zaten mob yolda gelirken bu sürede malis atması vakit kaybı olarak görmüyorum açıkçası. Zaten mob üzerime doğru geldiği için hızla malis de atsın. İki farklı görev itemi atıyor. Çöp drop'u ve coin drop'u var. Bu arada söylemeyi unuttum. Üzerimdeki parayı sıfırladım bota gelirken. Perim yok. Bunun yerine auto loot tavşanı almayı tercih ettim. Açıkçası Draki'ye girmeyi ve CZ'de kasmayı düşünmüyorum. Bir etkinliklerden gelen 4-5 gün kadar bir perim var. Bununla da CZ'de birkaç slot videosu çekebilirim. Çiftli stone golem olabilir. Ağaçlarda bir video çekebilirim. Veya Dark Mare'yi de denemek istiyorum. Tabii yanımda bir tane daha yardımcıyla. Tek başıma Dark Mare'ye dönebileceğimi düşünmüyorum. Bir saatin sonunda görüşmek üzere.
Bir saatimizin sonuna yaklaşıyoruz. Bir tur tovna gittim. İkinci tur henüz üstümde olmadı. VIP de yarı yarıya boş. Üstümde de bir sıra boş yer var. Son şu mobu da kesip tovlatıyorum. Bakalım ne kadar toplamda para toplayacak bu çöpler.
4 milyon 802K gibi para oldu. Bir kere tabi repair yaptık. CV aldık bu paranın içinde. Onlar da var. Son kez repair'imizi yapalım. 4 milyon 675K gibi bir coin geldi. Kaldı daha doğrusu. Yani herhalde masrafları, onu bir daha bir hesaplarım ama herhalde masrafları yapmadan önce toplamda bir 5M gibi bir para oluyor. Masrafları da düşünce, nakit masrafları daha doğrusu 4 milyon 675K gibi bir para kaldı üstümde. 149 tane bir görev iteminden, diğer görev iteminden de yaklaşık yarısı kadar 70 tane var. Bu slotun getirisi de bu kadar. Slotun özellikle Elmorad'da aralıklı olması birazcık kötü. Karus'taki slot bu şekilde değil. Daha Priest için kesmesi cazip. Ya da biraz aralıklı olduğu için çekme skill'i koymak gerekiyor. Ya koymasaydık da olurdu ama sanki bana bu şekilde daha hızlı kesilebilir gibi geldi. Söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.
Bilinçli olun. Güvende kalın. Farkına varın.